Arkadaşlar merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Evet, bugün zirve savaşı modumuz gelmiş ama maalesef bizim kadememiz uygun değil. Yani benim bu modu oynayacak kademem yok. Şaka gibi. Yani böyle bir özellik getirmişler. Geçen sezon taç özel taç olman lazımmış. Bu sezonda taç olman lazımmış. Biz de hiç bu topa giremeyiz maalesef. P U B G Mobile ben rank kasmıyorum. Ben rütbeli oynayamıyorum. Niye oynayamıyorum? Yani kadememi bronz ligine düşürdüğün için onu yükseltmeye eriniyorum ben. Rütbesizdeyim abi ben. Rütbesize güzel şeyler getirin. Rütbesiz en güzeli. Rütbesiz de en güzel insanlar, <laughs> en güzel, en komik insanlar rütbesizde. Rütbeliyi bırakın abi. Zirve başı savaşını deneyecektim. Ama deneyemedik. Zaten Erangel'daymış. Biz rütbesizimize geçelim abi. Bugün Vikendi denedik. Güzel şeyler çıkarttık. Uzun zamandır Vikendi'ye girmiyordum. Bayağı zaman olmuştu. Umarım beğenirsiniz. Devamı gelecek beğenirseniz. Beğenmezseniz zaten biz her zaman gibi Livik'teyiz. Like atıp yorum atmayı unutmayalım. İyi seyirler arkadaşlar.
O ne? Ayıya bak ya. Başınız sağ olsun, kaybettik.
Yaş kale. Yas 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 kale.
Sürekli insana saldırıyorlar. Bunlar bir sürü hemen gitmiyorlar. Hoş! Ya! Saldırmayın bana diyorum ya. Gene geliyorlar. Ulan sizin sülalenizi yan yatarım lan.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Şerefsiz Saffet.
Senin insanın ya, insan değil misin sen ya?
Ben bakmayayım, abdestim kaçar.
Kötü.
Neden?
Kanka benim adıma konuşmasan mı gerizekalı?
Ya.
Iy kes ucube.
Ucube mi? Gerizekalı.
Iy iğrenç. Mağara adamı.
Ay elit.
Evet çok elitim.
Arkadaşlar efsane bıçak vuruşumuza geçmeden önce hesap nokta com nokta tr'de nasıl U C alacağınızı göstereceğim. Siz de uygun fiyata U C almak istiyorsanız eğer hesap nokta com nokta tr'den uygun fiyata U C'nizi alabilirsiniz. Yorumlara ve açıklamaya bıraktığım linkten linke tıklayıp iki üç dakikada üye olup arkadaşlar siz de U C'nizi uygun fiyata ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. Fiyatlar piyasaya göre çok çok uygun. Hala göz atmadıysan tekrardan söylüyorum. Bir göz at kankam. Linke tıkla, iki dakikada üye ol. Göz at. Sen de mutlu ol. Sen de ucuza U C al. Teşekkür ederim. Videomuza devam edelim hadi bakalım.
Iy kes ucube.
Thank you.
Lan bir rahat dur, kafa göz. Sik. Şura, ooo. Lan bu güzel bir silah ha.
Her yerden garip garip sesler geliyor Tezcan.
Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık. Ne kalabalık. Silahın var mı? Ben mermi bitti ya.
Ver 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 ver.
Olayın farkındalar. Geliyorlar. Bir saniye. Az bekle, hazır değilim şu an. Çıplak.
Abicim bana silah ver.
Allah afiyet olsun.
Ya korkuda ölüyorum şu an arkadaşlar. En iyisi burada biraz yatıp dinleneyim. Valla korkuyorum. Son yirmi yediye kaldım. İlk ona girsem bile iyidir benim için. Çok cesur oynamayacağım. Burada bir ceset var, aman Allah'ım. Adam çok yakınlarda bak, beni arıyor bak.
Ya yapma işte, yapma kanka, yapma. Bir sürü kilim var, yapmayın ya. Sıkıldım artık ya.
Seri kırayım ben, o nasıl kafa?
Kanka nereye atlayacağım?
Kedim beni dövüyor, ne yapabilirim?
Sen de kedini döv.
Kasaba ver.
Sen de kedini döv.
Yok Tekir, o da karşılık verir.
Geri
Korkuyorum ben bundan.
Kasaba ver kasaba.
Adres alayım, ben döverim kedini.
Beyazla vurmayacağım lan, vurum ya. Beyazla vurmayacağım lan, vurum ya.
Yalan söylüyor, yalancıdır, yalancı. Abi bak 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 bak.
Ya çok kalabalık gelmişler ya. Lan bir silah ver lan. Koş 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 koş. İçeri gir hemen arkamda çünkü. Lan bir silah ver lan. Lütfen ver şu pompalıyı. Hop! Yat yere. Bayıldı herhalde.
Dayan.
Lan bu ne? Bu ele silah mı olur ya? Beş tane kayar ya. Gel hele gel. Gel.
Ne oluyor lan?
Hatırladın mı lan beni? Ne yaptım ben sana?
Atma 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 atma. Atma atma atma. Atma.
Gel bak.
Atma atma ananı.
altı x dürbün için can atan o hanımefendi. Oynat bakalım.
Size söylüyorum. Yardım etsenize bana.
Şunlar ne yapıyorsun ya? Niye beni yakıyorsun?
Ben koşarken de seni seviyorum. Dur kız, tıkanıyorum. Tık nefes oldum. Dur kız. Dur bak, beni koşturma. Bak fena olacak sonra. Dur kız. Bırak.
Ben hep güzel kızlarla konuşurken şey oluyor, böyle bir boğazım düğümleniyor. Sizce neden oluyor? Ha?
Dürbün olmayan var mı?
Hayır.
Lütfumda altı x vardı ama biri almış galiba. iki x falan olanlar satabilir miyim?
Ben bende altı fazla vereyim sana. Oh my god. Altı fazla vereyim. Kaç numarası?
Kullanmayacaksan alabilirim.
üç x var, kullanacaksan ben de bırakabilirim fazla.
Yok, üç x kullanmıyorum. Teşekkürler.
altı x isteyen arabanın yanına gelsin de.
Watch out.
Ben geliyorum.
Help.
Geldim.
Watch out.
Bir numarayı düşürdüler.
Alsana.
Hangi uzak mı yakın mı?
Teşekkürler. Alamadım, nerede?
Alsana.
Almış. Alamadım altı x'i. Nerede? üç numara.
Burada işte.
I got supplies.
Alsana.
Ama alıyorsun bırakıp.
Burada işte. Alsana.
Dalga mı geçiyorsun ya? Oluyor ya.
Kızına kadar ya.
üç numara arkadaki kaldırmaya git. Oradan
Kardeşim siz nasıl söylemiyorsunuz ya?
Geliyorum, kaldıracağım ben sizi, bekle.
Tabii efendim.
Başka yerden kaldır.
Ölmezsem eğer.
Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, başka yerden kaldır. üç numara sen gelme, sen gelme üç numara, sen git başka yerden kaldır.
Sakin ol!
Arabaya bin, araba bak orada. O sıfır araba aynen. Hiç buraya uğrama aynen. Yukarı git, sağdan yukarı, sağa dön, sağa sağa. Aynen sağdan devam et.
Alan dışı orası, dönmen lazım.
Sen buradan sağa dön şimdi.
O bilerek yapıyor ya. Sana güvenmiyorum ya.
Nasıl oluyor?
Bunun kendine hayır yok. Anası düşmüş mü? Olmamış. Bakma ama.
E git artık.
Watch out.
Yok.
Yürü yürü, çıksana yukarı. Dört numara. Bak merdivene çökmüş bekliyor.
Ya ne yapıyorsun? Ölüyorum ölüyorum.
Watch out.
Of erkek ya.
Help.
Pislik yapacağım. Ben de
Ananı s**eyim dört numara sen. Tam çocuğu ya.
Çok iyi.
Ne ayıp bunun ana ne sen ayıp asıl. Gece gece nereden geldin sen ya?
Aa satayım ya. Onu görmedim. Takım bitti zannettim.
İşaret at.
Pislik yapacağım. Pandik. Lan.
Bak o çocuğa bak. Adamı vuracağım. Kör atıyor.
Benim adım Kabız Ökkeş. Hepinizin içinden geçeceğim. Boğacağım.
Aynen kardeşim, benim ismim Eren. Hadi gelmiş seni
Adım Kabız Ökkeş. Ökkeş aşağıda sana tecavüz edecekler kanka.
Tabii efendim.
Ayrıldım da yar yolumu gözlerim dağlar yaz gelsin.
Awesome.
Oh, çok güzel. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Çok güzel, çok güzel.
Kanka baygın baygın, dal dal, arabayla dal, arabayla dal, arabayla dal. Arabayla dal, arabayla dal. Kanka dal.
I got supplies.
Dal ulan dal dal. Burada bak bak tepede tepede git kulübenin orada git kulübenin orada.
Aferin size.
Lan baygın baygın git. Kaldırıyorlar anasını.
Gebereceğim, gebereceğim.
Abi git diyorum gitmiyor ya, nereye gidiyorsun kanka, burada adam.
Kanka nereye gidiyorsun ya?
Oğlum salsana be. Kodum.
Gazını alırım senin bak. Rahat durdurduğun yerde el kol hareketi yapma. Lan git de öldür kendini. Git git.
Ya buraya. Çeksin.
Ya
bıçakla kanka bunları. Oo, iyi, iyi, silahımı bıraktım kanka.
Oğlum insene, indirsene beni. Oğlum oğlu.
Niye seni götürüyor la?
Sen öyle. Lan dur.
Kanka, Bende inme tuşu var, inme tuşu.
dur dur.
İnmeye bas.
Ananı
Oh beleş tut abi.
Ananı çocukları.
Hele hele ibneye bak ya böyle şükür. Kanka bak ben dedektifim. Seni bildirdim gibi ban yersin bak, akıllı ol.
Köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Oynaşma. Haberin olsun ya. Fark etmediysen oyundan sonra bak.
I'm recalling a teammate.
Hesabın Hayır. Ha, sen benimle mi oynuyorsun dostum?
I'm recalling a teammate.
Bak, oyna, Benimle oynama kanka.
I'm recalling a teammate.
Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Bunun I D'sine bir dakika beklesene.
Thanks.
Kabız ökeşti değil mi bu?
Evet.
Tamam, bildirdim seni. Haberin olsun. Peki kılları çektireceğim senin. Sür yeğenim, sür. Sür evladım. Sür babanı. Sür oğlum. Sür yiğidim benim. Sür koçum. Sür. Tam bir köpek ya. Kanka arabaya sıkma, o bilerek kendini patlatıyor ki senin şey kasıtlı olarak kendini şey yapıyor. Dur ben bunu kaldırayım şimdi. Bekle bekle. Ee, gel buraya. Gel yeğenim gel. Sen ölmeyeceksin. Seni kaldıracağım. Bilerek kendini çocuğa öldürtüyorsun. Niye böyle yavşaklık yapıyorsun?
Seni hiç alakadar etmez.
Lale. Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Tam bir lalesin oğlum sen. Öldür kendini git. Öldür. <clears throat> Ben seni bildirdim oğlum. Ekran görüntünü de aldım. Seni var ya şey müşteri hizmetleri kısmından da bildireceğim. Ekran görüntünü aldım ben seni. Benim için kanka benim için iş çıkart.
Tam da ya anasını oğlu.
Kanka bir şey olmaz. Benim için iş çıkartıyor. Ben zaten böyle şeylerden ekmek kazanıyorum. Böyle adamları banlatarak.
Yalan söylüyor, yalancıdır, yalancı.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ben Discord'dan da üyeyim. P U B G'nin geliştirici bölümlerinde.
Doğrudur kanka.
Benim öncü ünvanım da var. Bu eşek kendini şey sanıyor, akıllı sanıyor.
Ha.
Aha. Senin ananı.
Alttan, a- alttan alttan yiyor ya.
Ha.
Abi.
Ne güzel ağ çekiyorsun oğlum var ya.
Bu da bizim milli yalancımız.
Bir daha yapsana lan.
Kurbanın olayım.
Beni banlat kanka, sana on bin ucu atacağım.
Lan oğlum senin götünü alacak da onu on bin ucadan bahsediyorsun lan.
Okuluna mı gittin? Nerede belledin? Hiç mi takılman? Hiç mi tökezimen? Bu nasıl akışkan bir yalan? Kölen olayım bunu bize de bellet.